Arkadaşlar bugün tekim, Yavuz yanımda yok. Bugün e, Türk yapımı olan çok güzel oyun Sabotajı oynuyoruz. E, bugün tekim. E, videoya geçmeden önce lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçtik. Bu oyun çok güzel zaten. Ben bunu e, Oyun Fatih'in de görmüştüm. Ben dedim bir indireyim. Türk yapımı sonuçta, destek olmak lazım. Bir bakacağız. Bakalım oyun dedikleri kadar güzel mi? Daha yeni oynuyorum, o yüzden kötü oynayabilirim. Hemen bu oyunu bayağıdır oynayanlar, ilk çıktığından beri oynayanlar e, hemen şey demesin. Çünkü fazla bilmiyorum. Hemen bir O B S'e bakıyorum. Şey, e, şey nasıl diye ses. Biraz daha kısalım. Tamam, geldim. Evet, şu an adam göremedik. Çünkü rekabetçi girmiyorum. Bir bakalım. Şuradan gidelim. Bu oyun güzel bu arada arkadaşlar. Ben beğendim. Ee, şöyle bıçağı eline alışı, böyle vuruşu falan da bayağı iyi. Ben bayağı beğendim. Evet, adam. Evet, mükemmel. İlk defa adam gördüm. Onda da öldüm. Kakao oluştu hem de. Bir dahakine A W P oynarız. Yani siz de görüşlerinizi belirtin. Aşağıda indirme linkini bırakırım. Oradan da bir gidin bakın. Güzel oyun sonuçta, yani Türk yapımı en önemlisi. Ve pay to win değil. Bu en önemli olanı. Pay to win değil oyun. Sadece aldığında
Benim telefonu ver, belki halan arayabilir.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Yemek yedikten sonra çekerim. Şimdi de şey gelecek benim.
gelmez, dur dur.
Bir tane.
Dur. Tamam.
Aynı harita.
Evet, şimdi yeniden geldim. Yine bir baskın yedim her zaman gibi. En önemlisi yine diyorum pay to win olmaması. Ve Türk yapımı silahların da bulunduğu bir oyun bu. Ben o yüzden çok sevdim.
Şöyle sniper'la oynayalım. Pay to win, e, pay to win nedir? Mesela Zula gibi bir şey aldığınızda sizi güçlendirendir. Para vererek güçlenebiliyorsunuzdur. Ama bunda öyle bir şey yok. Bir şey alsanız bile o sadece konfor yapıyor size. Dürbün falan takabiliyorsun, o kadar. Güçlendiremiyorsun silahını. Aynı zaten Dusty gibi Galata'yı da görüyorsunuz. Çok güzel. Biz bu sokaklarda kokoreç yedik ne kadar çok. Yani hep tanıdık buralar. İstanbul'da oturanlar bilir zaten. Oo, bizim adamı bıçakladılar. Bu arada çekilişimiz var. Çekiliş yetmiş abonede açıklanacak. O çekilişe katılmayı da unutmayın. Onun da aşağıya linklerini bıraktım. Linkine. Of, bizim adam iyi aldı. Bu silah bu arada Türk yapımı diye biliyorum. Dediğim gibi Türk yapımı silahlar da kullanılıyor. Bakın sadece böyle dürbün takabiliyorsunuz silahınıza para yatırarak falan. Ya da skin alabiliyorsunuz C S'deki gibi. Yani ben beğendim. Siz de bir indirin bakın derim. Bir avuk kullanalım. Bir tane bomba alalım. Bir tane zırh alalım. Çeşit çeşit bombalar var. Bunları da görmüşsünüzdür zaten. Şuradan Allah. Önümü göremiyorum. Şuradan bir long'u bombalayalım. Evet, mükemmel oynayışımla. Bunun biraz daha bir hassasiyetini kısmamız lazım. Tamam. Heh, geldim tekrardan. Bu arada Yavuz geldi yanıma. Yavuz, sence nasıl oyun?
Bence güzel bir oyun. Ben de ilk defa gördüm şu anda Yiğit abim tarafından. Ben de yeni geldim. Dışarıdan geldim. Bir yere kadar gitmiştim. Bu Türk oyunu değil mi Yiğit abi?
Hı hı, aynen Türk oyunu.
Güzel oyun.
Bence de güzel oyun. Yani Zula'ya göre çünkü kat kat daha iyi.
Bunda hile açma olasılığı yok galiba.
Bilmiyorum, onu hiç denk gelmedim. Şimdi öyle demeyeyim.
Bir de ben bir yerden izledim. Ee, bu Zula gibi değil arkadaşlar. Ee, para verdim mi? Çok.
Dedim ben onu dedim.
Hı.
A F K bekliyor. Ha, bu, bu arada Bora on iki de var. Türk yapımı olarak yine. Evet, adamın elleri yok gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar e, gerçekten güzel bir oyunmuş. Ben de bundan sonra oynarım.
Sadece birazcık F P S drop yiyorsunuz. Onun da neden olduğunu anlamadım. Büyük bir ihtimalle oyundan kaynaklı.
Hmm.
Çünkü C S'de falan olmuyor.
Bir de grafikleri biraz daha güzel, bak satılık falan yazıyor evlerde.
<laughs> Aynen, sahibinden satılık falan yazıyor.
Grafikleri güzel mesela.
Son bir yere daha atalım, ondan sonra çıkalım. Çünkü video uzun olmasın.
Sizi de sıkmak istemeyiz. Oğlum bildiğin Türk yeri ya. Bildiğin aynısını koymuşlar Galata'nın etrafına.
Ben nasıl yazacağımı hala öğrenemedim bu arada.
Zula'da da galiba Galata Kulesi vardı.
Ben bilmiyorum. Bayağıdır oynamıyorum.
Ben de oynamıyorum.
İlk çıktığında bir tek Türk yapımı diye oynadım. Bir daha da oynamadım.
Aynen. Ben de İtem'den bağlanmıştık, oynamıştık.
Yazmıyor mu ya? Hangi bölüm oldu?
Arkadaşlar bu arada e, biz oynarken siz de izliyorsunuz. O yüzden biraz şanslısınız. Biz de burada yeni keşfediyoruz bu ayarlarını falan. O yüzden ne yapmanız gerektiğinizi öğrenebilirsiniz. Nerede, hangi tuşlara basacağınızı falan.
Aynen. Sanki ben bir tek şu flash falan beğenmedim ama zaten ilk çıktığında da kusursuz oyun olmuyor. İnşallah geliştirirler diyelim. Biz de böyle destekleyelim videomuzda paylaşıp.
Bir de silahların o parlama özellikleri falan çok güzel. Kaç, kaç puan veriyorsun onun üzerinden Yiğit abi?
Ben ilk haliyle altı veriyorum. Sen?
Ben de yedi veriyorum.
Yani inşallah geliştirir yapımcı abilerimiz oyunu.
Aynen.
Gördüm adamı.
Sekme olayı da güzel olmuş yani.
Aynen. Gerçekçi bir de. Gördüm yine. Evet, yine öldüm.
Ah be.
Neyse biz uzatmayalım videoyu isterseniz. Güzel oyun. Aşağıda linkini bulabilir.
Bir şey diye söyleyebilir miyim?
Tamam söyle.
Ee, bu şekilde arkadaşlar Türk oyunlarına puan vermemizi istiyorsanız aşağıdan Yorumları da belirtebilirsiniz.
Aynen öyle.
Oyunlara puan vermemizi isterseniz.
Tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle videoyu be- izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Videoyu be- beğenebilirsiniz. Bize desteklemek istiyorsanız ve e, abone olmayı da unutmayın. Aşağıya bu oyunun indirme linkini bırakacağım. Steam üzerinden indirebiliyorsunuz. Bu çok iyi bir şey. E, ve çekiş çekilişimiz var. yetmiş abonede açıklanacak beş tane Steam hesabı, elli oyunlu hepsi. E, onu da aşağıda linkini bulabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.